Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 28 Mayıs 2024 günlerden salı. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam ediyorum. Paylaşacağım ilk olgu Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde. Orada üniversitede bir bahar festivali düzenlenmiş ve bir konferansta da işte İstiklal Marşı ve şehitlere, ülke kurucularına saygı duruşu planlanmış. Bir araştırma görevlisi ayağa kalkmamış ve açığa alınmış. Hakkında da idari soruşturma başlatılmış. Çok yerinde olmuş. Çünkü benim 3 tane şapkam var. Bir, ülkenin vatandaşıyım. Türkiye Cumhuriyeti'nin 56 senedir. Artı ikincisi akademisyenim. 2003'te doçent olmuştum. 2010'da da profesör. Artı adli tıp çalışanıyım. 93 senesinden beri. Çünkü üniversitede görev alan birisi baştan şu kanunu kabul ediyor. Yükseköğretim Kurumu kanunu var. 4 Kasım 1981'de çıktı. Ve burada yükseköğretim amacı olarak belirlenen ilkeler var. 2547 sayılı yasa. Burada Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı ve bilinçli öğrenci yetiştirmek, Türk olmanın şeref ve mutluluğunu duyan öğrenci yetiştirmek, artı Türklüğü ve milliyetçiliği betimleyen düzenlemeler var. Şimdi bunu kendisi bünyesinde barındırmamış, benimsememiş birinin bu ilkeler doğrultusunda çalışması mümkün olamaz. Öyle olunca yani bu şahısın gidip market açması ya da kuyumcu olarak çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok ama kamuda istihdam edilmez. Halihazırda kanunlar durduğu müddetçe ve ben bu kanunların Türk devleti yaşadıkça duracağı kanaatindeyim. İkinci olgu Sakarya'nın Karasu ilçesinde hafta sonunda bir üniversite öğrencisi suda kaybolmuştu. Çok ciddi arama yapılmış. Helikopter, güvenlik botları, şahıslar, AFAD vesaire. 10 kilometre denize açıkta, 12 kilometrede sahil boyunda 120 kilometre kare alanda arama yapılmış ve ceset de bulunmuş. 300 metre açıkta bir dalga kıran varmış. Onun dip kısmında bulunmuş. 4,5 metrede. Zaten şahıs çürüdükçe vücudu şişeceği için çürüme gazlarıyla suyun kaldırma kuvvetinden daha fazla etkilenecekti ve dalgalarla karaya vuracaktı. Ve o cesede bir yere takılmadığı müddetçe ulaşılacaktı. Ama burada dalga kıranın dip kısmında bulundu ve dış kısmında bulundu deniyor. Şimdi dış kısmındaysa tabii dalgalarla kıyıya vurmaz ama gene dalga kıranın önüne gelirdi. Eğer dalga kıranın kıyı tarafında olursa elbette o dalgalarla kıyıya vururdu. Burak Emre Meşe diye 19 yaşında bir genç. Karadeniz hiç şakası yok. Gerçekten hırçın bir deniz. Kuvvetli dalgaları var. O nedenle dikkat etmek lazım. Suyu da soğuk. O nedenle uzun süre suda da kalmak mümkün olmuyor.
O nedenle bu genç bir gençlik heyecanı, anladığım kadarıyla akşam girmiş suya. Ama işte Karadeniz'in şakası yok. Gerçekten dikkat etmek lazım. Şimdi bugün günün olgusu Konya Ereğli'den bir kadın ki kendi ifadesinde öyküsünü anlatmış. Her zaman söylüyorum, basın yayın organlarında yer alan haberler hep bir belgeye, tutanağa dayandığı için, işte ya savcılık ya polis merkezi ya mahkemedeki bir tutanağa dayandığı için hep gerçektir. Herhangi bir şekilde yalan ifade ya da yanlış ifade etmez. Şimdi burada bir tane kadın babasının evine gitmeye çalışmış anladığım kadarıyla ama kendisi tarlada ve ev temizliğine giderek gelir elde edip bir ev tutmuş ve orada yaşamaya başlamış bir ay önce. Çünkü kocasından şiddet görmüş fiziksel olarak, artı eve de başka bir kadın getirecek ki kuma deniyor buna. Böyle bir durum olunca. Şimdi bunu erkek kardeşi, yani bu kadını erkek kardeşi ve dövmüş. Yani ailemize laf getirdin, kocanın evini terk ettin, evde durmalıydın. Yani şiddet devam etmeliydi, üstüne de kuma gelmeliydi ama eve gelmemeliydin demiş. Burada erkek kardeşin ablasına belki de ya da kız kardeşine sahip çıkıp da olur mu böyle şey, gel evimize, sana bunu nasıl yapar üç çocuğunla diyeceğine hala o resmi nikahlı eşinin yanına git deyip şiddet uygulayan, ki karısı da sopayla iki kızı da dövmüş. Demek ki aileye öfkelendiler artık iyice. Erkek kardeş işte ablasını ya da kız kardeşini, karısı ya da birlikte yaşadı. Çünkü resmi nikah yokmuş onun da. Sopayla iki kızı dövmüş. Şimdi burada anlatıyor kadın öyküsünü. Çocuk yaşta diyor birlikte yaşamaya zorlandım birisiyle. Buna dini nikah deniyor toplumda. Bu resmi nikah değil. Türk Medeni Kanunu'na göre nikah da değil. Bu bir birliktelik. Ama Türkiye gibi İslam coğrafyasında dini nikah deyip bunu bir şekilde legal hale getiriyorlar. Yani hukuki değil de kamuoyunda kabul gören bir hale getiriyorlar. Birlikte yaşama bu. Şimdi çocuk yaşta birisiyle yaşamaya başlıyor. 7 yıl çocuğu olmayınca kuzenini, kadının kuzenini adam eve getiriyor. Belki de ona resmi nikah kıydı ya da onunla da gene birlikte yaşıyor. İşte dini nikah denen şeyle oluyor belki. Sonra kadın tedavi görmüş ve tedavi gördükten sonra 23 yaşındayken tekrar adamla bir araya gelmişler. O da o kuzenden ayrılmış anladığım kadarıyla ve çocukları olmaya başlamış. 3 çocukları olmuş ama hep bu ara şiddet devam etmiş. Resmi nikah yapmışlar. Akabinde de adam yeni bir kadın getireceğim eve demiş. Bu sefer resmi nikahlığın üstüne işte kuma. Ve bu arada da işte kadın buna isyan etti diye dövmüş.
O da evi terk etmiş ve dediğim gibi tarlada ve ev temizliğinde çalışarak hayatını sürdürmeye çalışırken erkek kardeşi de gelip bize laf getirdin diye, ki o da kendisi de resmi nikahla yaşamıyor bir kadınla. O kadın da geliyor. Hem bu kadını kardeş dövüyor, erkek kardeş, artı birlikte yaşadığı kadın da iki kızını dövmüş. Kızlar da biri 8, biri 7 yaşında. Şimdi bu çok acı. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin çok kötü durumda olduğunu gösterir bir olgu. Hani işte bizim kültürümüz bu, Anadolu bu, sosyokültür bu denmemesi lazım. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı eğer iyi bir bakanlıksa bu tür olaylara müdahale etmesi lazım. Atatürk ilke ve devrimlerinde Türk Medeni Kanunu alındı. Kadınlara seçme seçilme hakkı getirildi ve kadınlar eşit birey haline getirildi. Ama çağımızda Atatürk'ün ülke şeyhler, müritler, tarikatlar ülkesi olamaz demesine rağmen maalesef o hale evrildi, getiriliyor. Ama insanlar da böyle haksız ve perişan bir şekilde mağdur ediliyor. Bu kadına yönelik şiddetin artık en üst seviyesi. Yani burada bir tek kadın cinayeti eksik. Artı o da olacak belli ki, çünkü kadının boğazına bıçak da dayamış kardeş. Ama bağırınca komşular gelip kadını ve iki çocuğunu kurtarmış. Onlar da kaçmış. Gerçekten bu düzenin, sistemin, kültürün üzerinden geçilmesi ve düzeltilmesi lazım. Aile bu değil. Maalesef çok acı bir olgu ve günün benim içimi en çok acıtan olgusu bu.